Toplantı mı yapıyoruz, dayak mı yiyoruz belli değil. Her şeye hayır. Sinirini çıkartacak biri var tabii. Ama böyle gitmez Yaman. Şu para kaçırma meselesi bir rayına otursun. O zaman göreceksin Nedim kimmiş. Burada oturmayı merak ediyorum ben. Sen çıkmamış mıydın?
Çıkıyorum birazdan. Bu sizin adınıza geldi de onu getirdim.
Tamam, sağ ol. Eğer Kırımlı'yı bizim malları taşımaya ikna edersen bu küçük hediye senindir. Sonra da daha fazlası. Cevabını bekliyorum. Şevket Karaçalı. Büyük uyuşturucu baronu. Yıllar önce de aynı teklifi yapmıştım ama kabul etmemiştim. Yaman'a duyurmamıştım bile. Ama o bilmezse... Yok, olmaz. Bu çok riskli. Alo, Karaçalı ben Nedim. Teklifini aldım ama olmaz. Yıllar önce nasıl kabul etmediysem şimdi de kabul edemem. Yaman bu işi asla kabul etmez. Ölesiye nefret ettiği bu yasa dışı işi asla yapmaz.
Adım biliyorsun dedim. Yurt dışı trafiği benden geçiyor. Namım dünya çapında. Büyük oynarım, büyük oynatırım. Beni memnun edeni ben de ederim. Sen en yakın adam değil misin? Kırımlı'yı ikna et, benden ne dilersen dile. Milyon dolarlar. Şimdi al sana düşünmen için ikinci bir şans.
Fena değilmiş.
Amca. Gozinaki mi yiyorsun? Biliyor musun? Luka da çok seviyormuş onu.
Maalesef biliyorum ateş parçası. Geldiğinde bol bol yer artık. İştahlı belli ki.
Sen istemedin ama ben sana göstereceğim. Nana küçükken o kadar tatlıymış ki. Bak bu Nana.
Pek değişmemiş.
Sana Luka'yı da göstereyim mi? Bak bu da Luka. Lakabı da yakışıklıymış biliyor musun?
Bu değil miydi Luka?
Hayır, iki tane Luka var. O başka.
Ben bakarım. Luka!
Nana.